Bir şey çıkmayacak. Niye video çekmemi istiyorsun ki? Oğlum şansıma inanıyorum. Bak dört chest var. Efsane Hep. bir şansın vardır senin. <laughs> Hepsin ya altın elma kesin çıkacak bak. Du oh! Çok iyi abi. Tamam ben bunları alırım kemik önemlidir. Şunu da Abi bir dakika ne? Evet. ne? Abi ne? Ne? Eğer mi? Abi, abi ne oluyor? Bir daha fazla bir altın elma Ya abi, bu arada altın elma kerelerinden... çıkmasa da önemli. Bu oh, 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 Ne? <gülüyor> ne? İlk ne altın elma çestem mi? ne? ne? <gülüyor> ne? ne? <gülüyor> diğerinden ben diğerinden abi. Diğerinden ben, umurumda değil. Diğerinden diyeyim. de bir şey çıkar. Oh, ne? <gülüyor> ne? <gülüyor> <gülüyor> ne? <gülüyor> <gülüyor> ne? <gülüyor> <gülüyor> Ne kardeşim ne? <laughs> ne? Oha. Messi mi? <laughs> Abi oha. Oha. Ama. oha. Yo. Bitti arkadaşlar video. Hadi sen bitir çocuk. İlk ne Coca Cola. Burada. Oha bu arada. Oha lan. Coca Cola var aşkına. <laughs> Hadi dans eden sütlaçlar. Yuu. Bay bay.